Merhaba arkadaşlar. Bugün gerçek bir anımı anlatıyorum. Şimdi akşam ailem uyuyunca ben tableti alıyorum ve yatağa gidiyorum. Herkes uyuduğu için kimse görmüyor. Ben 5 ila 6 gün boyunca böyle yaptım. Ama keşke yapmasaydım. Babam saat 04'te su içmeye kalktı. Sonra ben hemen kapattım tableti. Uyuma numarası yaptım. Sonra devam ettim. Annem uyandı ve gördü. Sabah 04.2 falan idi. Annem kızdı. Tableti odaya götürdü. Sonra sabah olunca babam dinlemiş annem ile bene konuştuğumu. Babam saklamış. Ben sakladım dedi. Üzüldüm. Babam dedi ki, takdir alırsan veririm. Ok dedim. Felene işte. Öğretmenimiz gösterdi. Takdir alıyormuşum. Ve sınıfın birincisiyim. Sonra öğretmenimiz dün hastalanmış. Annem dedi ki bene işe gidiyorum. Sonra ben su içmek için kalktım. Tableti gördüm. Mutluluktan uçuyorum tabii. Babam geldi, teşekkür ettim. Ama 4 hafta felene vermemişti. Verdiği gün bugün. Sizleri seviyorum. Anım bu kadardı. Beğeninizi alırım, çeke uğraştım. Anı videoları gelsin mi?